Yorgunluktan ölüyorum ya. Abimin düğününü 6 ay sonrasına mı alsak? Anca toparlarım.
O kadar kim bekleyecek lan? Ağzını ayrı aç. Sedef? Abicim yüzün beyazlamış ya senin. Kalk bir doktora götüreyim ben seni hadi.
Yok yok abi, uyusam geçer.
Öyle mi diyorsun ya? İyi ben yatıyorum o zaman, bir şey olursa uyandır beni tamam. Hadi hayırlı geceler.
İyi geceler oğlum, dinlen hadi. Çocuklar hadi siz de. Yorulmadınız mı ya? Hadi dinlenin bakalım. Aferin benim canımlara. Kızım. Güzel kızım. Abine söylesem iyiydi kızım ha. Başkasından duyarsa daha çok üzülür.
Onu yeterince üzdüm Sefer abi. Böylesi daha iyi. En mutlu gününü berbat etmeyelim.
Sen nasıl istersen öyle olsun kızım. Sen iyi ol, başka bir şey istemiyorum.
Sen hep böylesin Sefer abi. Hep bizi düşünüyorsun. Ben annem gittiğinde neye uğradığımı şaşırdım. Çok üzdüm seni. Yıktım geçtim biliyorum. Şimdi her şey için geç mi bilmiyorum ama özür dilerim abi. Senin kıymetini bilemedim. Sen bana baba oldun. Babamdan daha çok babalık yaptın.
Güzel kızım benim. Sen ne olursa olsun benim kızımsın. Kalbimin baş köşesinde yerin var senin, tamam mı? Geçti. Geçti. Geçti tamam. Tamam kızım. Tamam. Geçti kuzum, geçti, bitti tamam. Tamam. Kiraz Hanım. Nasıl, daha iyi oldunuz mu?
İyiyim Sefer, sağ ol.
Doktor iyi dedi ama bir süre direksiyondan uzak kalacakmış. Değil mi Kiraz?
Canım arkadaşım, bin defa söyledim bu iş o kadar kolay değil.
Kiraz Hanım, eğer Badegül dert ediyorsanız onu düşünmeyin. Siz iyileşene kadar ben işletirim Badegül.
Sefer sağ ol. Da sadece Badegül değil, servis de var biliyorsun. Onu nasıl yapacağım?
O da kolay, onu da hallederiz.
Ama nasıl? Hepsine nasıl yetişeceğim?
Siz merak etmeyin Kiraz Hanım. Hepsini hallederiz, gönlünüz rahat olsun. Siz bence bir an önce iyileşmeye bakın.
İlçeye, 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 ilçeye. İlçeye kalkıyor, ilçeye, ilçeye, ilçeye. İlçeye, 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 ilçeye.
Sefer, nerelerdeydin? Gözlerimiz seni aradı.
Geldik abla, geldik. Buyur geç, sağ ol.
Hoş geldin.
İlçeye, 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 ilçeye. Ha.
Sefer abim kolay gelsin. Bakıyorum da yollar sana hasret kalmış ha.
Sağ ol oğlum, sağ ol. Gözünü yoldan ayırma oğlum, tamam mı? Çocuklara da mukayyet ol.
Ya abi sen meraklanma. Hem bak bak. Çocuklar emin ellerde.
Biz.
<laughs> Hadi görüşürüz abi, kolay gelsin.
İyi, hadi dikkat edin bakalım.